Aa.
Yiğit kameraya bay merhaba de.
Merhaba. Toplayacağız. Kamyonumuz nerede?
Nerede?
Orada, orada, orada.
Buyurun. Bunu niye topluyorsun? Oynamayacak mısın?
Anne Nesimi çekiyor ya.
Video çekiyor.
Video çekiyor, oradan toplamak.
Evet.
Dedin ya.
Anladım. Traktörünü kırdın mı Yiğit?
Evet.
Çocuklar oyuncaklarını kırmamalı. Düzgün düzgün oynamalı değil mi Yiğit'ciğim?
Evet. Şimdi bağlayacağım.
Şimdi bunlarla oynaman gerekmiyor mu? Bunlara, bunlara sıra gelmedi mi?
Hayır, ben toplayacaktım. Anne hepsi.
Bunları yapalım beraber.
Şimdi boşaltabiliriz.
Evet, yapıyoruz. Kamyonu boşalttık.
Şimdi yine toplayacağız. Bir daha toplayacağım. Hepsini topluyoruz.
Şimdi onları yapmayacak mıydık?
Ya, evet. Hadi topladım hepsini.
Oradan mı, buradan mı alalım? Hı?
Yok. Hadi.
Nasıl, nasıl yapacağız?
Bakayım. Bakacağım. Görüyorum. Şimdi boşaltayım. Gel, şimdi bağlayacağım. Polis arabasını.